Bileğini döndür. Kalemi kaldırma. Kağıdının üzerinden. Çok güzel. Peki şimdi bir de Elif Sucuğum, bir de bak ne yapıyorum? Bir de yuvarlak çiziyorum. Bileğimi döndürdüm kolumla. Bileğimi döndürdüm kolumla. Hadi şimdi bir de yuvarlak eğri çizgileri çiz. Düz çizgileri, dik çizgileri, yatay çizgileri, kırık çizgileri çizdik. Şimdi devam. Hiç durma. Devam. Aynı çizginin üzerinden gitmeye çalış. Kalemini bastırma. Evet, çizginin üzerinden gittiğinde o koyulaşır, parlamaz çizgi. Bir bakalım şimdi. Şöyle şey yapalım bu tarafa. Böyle gelin, böyle gelin. Bir görelim. Şimdi Asya'cığım sen bir oturun şöyle bir rahat oturun. Ne yapıyoruz? İç mekan bir noktalı perspektifin içerisinde artık figürlerimizi koyup hareketli, konuya uygun. Ne dedik? Müzikte oynayan insanlar. Bir önden, bir profilden, değil mi? Bir yandan bir profil, bir erkekse bir kız, bir yaşlıysa bir genç, zıtlığı da gözetip mekanı da düzgün, gayet güzel çizdin. Bak müzik notalarını böyle bir hareket yapmışsın. Çok güzel düşünmüşsün. Bu mekanın karşı duvarı gördük burada. Bir de ne yapacağız? Köşeyi göreceğiz. Hadi şimdi bu köşeyi görerek böyle bak bir gösterelim. Ne güzel, ne güzel yaptı insanlarını. Saçını da işledi, kütlelerini gördü insanların. Mekanı düzgün çizdi. Burada neler gözettik? Bunları çizerken neler gözettik? Her şey yer düzlemine diktir. Paralel durur. Yere ne çizeceğiz? Bir hayvan çiz şimdi buraya. Paralel durur. Ve de ne olur? Bütün objeler, bütün nesneler kenar çizgilerinden gider bir noktada birleşir. Önde büyüktür, arkada küçüktür. Hem bu bilgileri hatırladın ve uyguladın. Hadi buraya bir hayvan çiz. Ne? Senin kedin vardı. Hadi güzel bir kedi çiz. O da dans ediyor olsun. O da dans ediyor olsun. Bakalım Elif Sucuğum ne yaptın? Çok güzel. Devam. Hadi S'i yap bakalım. Bileğini döndürerek el kaldırmadan. S, S'yi yap. S harfini. Tekrar buradan böyle git. Güzel güzel bir yeni başladın sen. Önce düz çizgiler, dik çizgiler, yatay çizgiler. S, S hayatım. Geç.
Böyle mi?
Evet. Ama ne böyle gelecek. S nasıldı S harfi? S harfi nasıldı? Evet. İşte oldu. Kaldırma kalemini üzerinden, üzerinden. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım şimdi ben sana bir noktalı perspektif bilgisini yeni sayfamıza şimdi anlatacağım. Benim çizdiğimi sen aynı tekrarlayacaksın. Geçmiş olsun.